Ramazan'da dikkat edilmesi için uyarılar sıralandı. Sağlık Bakanlığı Ramazan ayının başlamasıyla birlikte alınacak tedbirlerle ilgili yeni bir açıklama yaptı. Bakanlık uyarılarını dokuz madde halinde sıraladı. Oruç tutmak isteyen altmış beş yaş üstü ve kronik hastalığı olanların hekimlerine danışması gerektiği belirtildi. Virüs nedeniyle akraba ve komşularla iftar yemekleri düzenlenmemesi istendi. Camiler kapalı olduğu için teravih namazı gibi ibadetlerin de evde yapılacağı bildirildi. Ayrıca ibadet sırasında kullanılacak secde, tesbih gibi malzemelerin hijyen açısından kişiselleştirilmesi gerektiği ifade edildi. Virüs nedeniyle ekmek ve pide sıralarında da vatandaşların maske takması ve mesafeye dikkat etmesi istendi. Ramazan ayında yapılacak yardımlarda görev alacak kişilerin hijyene özen göstermesi için de uyarı yapıldı. Açıklamada dağıtım görevlileri yardımları hane içine girmeden kapıdan teslim etmeli ifadelerine yer verildi.